Hani baktım kuru mu olmuş? Hindistan cevizinin yapışan öyle bakış atmana gerek yok. <laughs> Yapışıyor mu diye baktım. Yuvarlıyorum. Yuvarlayamıyorum. <laughs> Dağıldı böyle, sıka sıka yuvarlamak gerekiyor. Merhabalar, Bir Kaşık Lezzet kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay bir tatlı tarifi yapacağız. Küçük çikolata toplarından yapacağız. Küçükken kuzenimiz yapıyordu. Buradan selam gönderiyorum ona, Maide ablam. Kollarımı sıvayım. Bu arada malzemeleri göstereyim ben. Burada en önemlisi zaten petibör bisküvimiz var. İlk bu taraftan başlarsam petibör bisküviyi gösterelim. Burada 2 paket petibör bisküvi var. Onu ben rondodan geçirdim, robottan. Kakao var. Buradan 2 yemek kaşığı kullanacağım. Burada 2 yemek kaşığı pudra şekeri. Burada bir çay bardağı süt var. Bir de böyle bu tarafa bakarsak 3 yemek kaşığı tereyağım var. Bunu eriteceğim. Erittikten sonra az bir şey soğuyacak. Hani kaynar bir şekilde koymayacağım. Az bir şey soğuyacak. Buraya ekleyeceğim. Hepsini zaten bir arada toplayıp elimle yoğuracağım biraz. Ondan sonra da böyle Hindistan cevizim var bulamak için. Burada Hindistan cevizini küçük küçük top yapıp bulayıp dizeceğim. Ondan sonra bir saat, 1,5 saat kadar dinlenmeye bırakacağız. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz. Şimdi tereyağının altını açıyorum. Biraz eriteceğim. Ondan sonra evet, tereyağım eridi. Böyle altını kapatıyorum. Biraz duruyor. Ben o sırada tereyağını biraz daha sonra eklerim. Ben şimdi sütü, kakaoyu, pudra şekerini ekleyeyim. Ondan sonra da tereyağını eklerim. Benim kaşığım vardı. Ben kaşığım burada. Neyse şuradan bir tane şey alayım. Yeni alayım. İlk başta bir kakaoyu ekleyeceğim. Şöyle bir 2 yemek kaşığı. Zaten pakette 2 yemek kaşığı kadar var ama ben yine harbiden bunu da ekliyorum. Arkadaşlar bir pakete ekleyin. Şu an karar verdim buna. 50 gram kakao, 50 gram kakaonun hepsini ekleyin. Kaşığı alayım birazcık kaşıkta. Kaşıkta böyle bisküvileri böyle bir kakaoya yedireyim, karıştırayım. Bunu ilk defa yapıyorum. Dediğim gibi küçükken kuzenimden görüyordum, yiyordum, çok beğeniyordum. İnşallah güzel olur. Vallahi her gün yaparım malzeme olduktan sonra. Evet, şimdi bir pudra şekerini ekleyeyim. İlk başta kuru malzemeleri ekliyorum. Pudra şekerini de ekledim. Evet, şimdi sütümü ekliyorum. Ardından erimiş tereyağımı ekliyorum. Şimdi karıştırmaya başlayabiliriz.
Evet, böyle karıştırdım. Şimdi elimle yoğurmaya başlayabilirim. Evet, şöyle bakarsanız zaten kıvamını aldı. Tamamen hamur gibi birbirine birleşmesine gerek yok. Zaten ben bunu hamur olarak kullanmayacağım. Direkt burada Hindistan cevizine bulayacağım. Ondan sonra dolaba atacağım, bekleteceğim. Şimdi başlayabiliriz toparlamaya. Şöyle küçük bir tane alıyorum. Yuvarlıyorum. Dağıldı böyle, sıka sıka yuvarlamak gerekiyor. Şöyle atıyorum. Bakayım. Süper. Hani baktım kuru mu olmuş? Hindistan cevizinin yapışan öyle bakış atmana gerek yok. <laughs> Yapışıyor mu diye baktım. Tamam. İstediğim kıvamda. Bence budur yani. Böyle top top yapıp atıyorum. Evet, sonuncuya da geldik. Böyle buluyoruz. Evet, toplar şu an hazır. Şimdi bir dolaba bırakacağım. Birazcık dolapta soğusun. Bir saat bırakacağım. Bir saat yeter. Ondan sonra tadına bakacağım. Şimdi yoğururken biraz tadına baktım. Güzel. Soğuduktan sonra daha güzel olacak biliyorum. Yani o seneler öncesine döndüm. Şöyle tabağımızı göstereyim. Şöyle dolaba doğru gidelim. <laughs> Dur. Elim çok şey ama. Açar mısınız kapıyı? Evet, son yolculuğunda. Bir saat sonra görüşmek üzere. Evet, yaklaşık bir saat, bir buçuk saattir çikolata toplarım dolapta. Zaten dışı kurumuş. Ben çektiğim yemek videolarının sonunda yaptığım yemeğin veya yaptığım tatlının tadına bakıyorum. Hani bir tarif paylaşınca, bir tarif yapınca tadına bakmamak bence uygun değil. Çünkü hani yapıyoruz, yerine göre oluyor, yerine göre olmuyor. Çünkü ben ilk defa yaptığım tarifleri de deniyorum. Ya bunun için söylemiyorum. Bu zaten kolay bir tarif. Ama diğer yemekler için hani yaptıktan sonra tadına bakmak benim için daha iyi oluyor. O yüzden her seferinde videoların sonunda tadına bakıp hem kendimi eleştiriyorum hem de aldığım tarifi eleştiriyorum. Tadına bakalım. Şöyle bir tane alıyorum. Dışı zaten semser şu an. Bu tam dolaba koyup hani böyle 5 çayı derler ya, 5 çayının yanına bunu çıkarıp televizyonun karşısında bir tane ağzına atıp peşinden çayını, kahveni, Nescafe'ni çekip yanında tüketebileceğin 10 numara bir tatlı. Zaten gördüğünüz gibi çok kolay. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.